Kaç? 93.53 galiba değil mi? 93.53.
Şimdi nasıl bu ekonomideki Espender Hoca yanlışları, olması gerekenleri, olmaması gerekenleri sıraladıysa bizim de hani hakim olduğumuz, ben Espender Hoca kadar ekonomiye hakim değilim ama İstanbul'a hakim olduğumu düşünüyorum. İstanbul ilçelerine, İstanbul'un ihale özelliklerine, siyasetine. İşte yine bugün sosyal medyanın da en çok konuştuğu konulardan birisi Süleymaniye Camisi.
O çok fena.
Süleymaniye Camii'nin önüne eğer yönetmen arkadaşım ekrana getirirse korkunç bir inşaat furyası ve o inşaatı yapanın İlim Yayma Cemiyeti Vakfı'nın yaptığı, hem vakıf kendisi sosyal medya hesabından bunu doğruladı, hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat doğruladı.
Evet. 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 İnşaat yapılıyor. Evet.
Bu inşaat ekrana geliyor mu bilmiyorum.
Evet.
Evet, işte bu inşaat
Geliyor. Geldi. Görüntüler var.
2019 Gülgün Hanım, 2019 seçimlerinde seçim iptal edildiği 31 Mart'ta iptal edildi biliyorsunuz.
Evet.
23 Haziran'da yeniden yapıldı. O süreçte onaylanmış Nisan ayında ve seçim biter bitmez hemen İBB'nin ilk meclisine gelerek meclisten de geçip inşaata başlanmış.
Evet.
İnşaatın 2024'te bitmesi bekleniyor.
Hı hı.
Şimdi insanlar lütfen bu görüntülere bakarak bu görüntüleri yapanlar ekranlarda mesela son kar olayında da şunu dediler. İstanbul sahipsiz değil. İstanbul böyle mi korunuyor? Hani İstanbul sahipsiz değil.
Şimdi
İstanbul'a biliyorsunuz Zeytinburnu'nda 16 bölü 9 kule inşaat olayı vardı.
evet.
Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki bu inşaatı kim yaptı? Bunu yıkacağım, edeceğim.
Evet.
Sonra yıkılamadı, tıraşlanamadı ve denildi ki burası FETÖ'cü hakimler tarafından izin verilmiş, yıkamadık, edemedik.
Evet.
Tamam, onu anladık. O yıkılmadı, o kaldı zaten. İstanbul silüetinin içine eden adeta hani görüntüsünü yok, o kaldı.
O kadar çok ki.
Tamam, onu ona hani sizin elinizde değildi, birileri yaptı belli ki aradan.
Evet.
Ya bunu siz yaptınız.
İtiraf da gelmişti Sayın Erdoğan'dan.
Bunu siz yaptınız. İlim Yayma Vakfı Sayın Erdoğan'ın oğlunun, Bilal Erdoğan'ın.
İşte oradan bir açıklama var.
Peki bu nasıl bir akıldır?
Şöyle olmuş. Bu İlim Yayma Vakfı, ne ilimi yayılıyor bilmiyorum tabii, vakıf ne tür çalışmalar yapıyor. İlim Yayma Vakfı'nın açıklaması. Fetva yokuşunda bulunan Fetva Han ismiyle 50 yıldan fazla süredir han olarak işletilen yer, malikleri tarafından yurt olarak kullanılması şartıyla İlim Yayma Vakfı'na bağışlanmıştır. Bir kere burası bağışlanmış.
Tamam.
Malikleri kim bilmiyoruz.
Güzel.
Bakarız ama buluruz.
Güzel. Bağışlandı. Sonra?
Bağışlanan binada deprem risk analizi yaptırılmış olup onca yıldır, bakayım kaç yıldır, 50 yıldan fazla bir süredir
Tamam.
depremlere de dayanmış.
Onu da yaptık.
Deprem risk analizi yaptırılmış olup binanın depreme dayanıklı olmadığı anlaşıldığından bina yıkılarak yeniden projelendirilmiş.
Güzel.
Yapılan proje anlaşılacağı üzere tek kütle halinde daha yüksek ve daha büyük bir bina yıkılarak yerine kademelendirilmiş, bölgenin tarihi silüetine uygun ve inşaat alanı daha küçük bir bina yapılmaktadır. Böylelikle yeni binamız Süleymaniye Camii'nin etrafının açılmasına ve caminin daha iyi görünür olmasına katkı sağlayacakmış. Bu bina caminin önünü nasıl açar?
Allah akıl sağlığımızı korusun.
Şimdi
Şimdi size bir şey söyleyeyim. Sorayım Gülgün Hanım. İstanbul'da
nasıldı bu? Heh.
Fatih Sultan Camii, işte Sultanahmet, Süleymaniye Camii'yi geçen kaç tane inşaat var?
Süleymaniye.
Veya siz tamam yeniden projelendirdiniz. Mimar Sinan'ın ustalık, kalfalık inşaatım, projem, eserim dediği bu esere nasıl kıydınız?
Evet. Önünde. Çok tarihi dokuya da uygun bir bina değil inşa edilmekte olan, bayağı bildiğimiz tuhaf bir bina.
Projelendirin arkadaş, yapın, camiyi geçmesin bir zahmet.
Evet.
Yani o camide 5 kat geçerse orada birilerinin işte kazancı, karı yarın, ya bu İstanbul'da 1000 sene sonra da insanlar yaşayacak. 500 sene sonra da yaşayacak. Yani bunu insanların gözüne baka baka bu tür tweetler, bu tür yalanlar, dolanlar. Hayret ediyorum. Neden buraya girdik?
Bunun doğru olmadığını mı söylüyorsunuz?
Tabii ki doğru. Şimdi o tweet'i atan, biz tabii gazete olarak da araştıracağız. Bu inşaat dedikleri bir, kim?
Malikleri kim? Hı hı.
İki, o inşaatın eski görüntüsü mutlaka vardır.
Kim yapıyor inşaat?
İlim Yayma Vakfı'nın ihalesiyle
İnşaat şirketi mi var İlim Yayma? Yok. Başka bir inşaat şirketi yapıyor.
sorun değil ki, önemli olan o proje.
Ama olsun, o da bakılması gereken bir yer.
Gülgün Hanım üzgünüm ama ülkemizde öyle inşaatlar var ki parayı verin her şeyi yaptırırsınız. Yani ben yapana bir şey diyemem. Ben patronsam, parayı vermişsem o
Niye ama kaçak yapıları çatır çatır yıkmıyor mu?
kaçak değil işte, bunlar kaçağa girmemek için 2019 Nisan ayında hemen böyle apar topar meclisten geçirmişler falan. 2024'te de bitecek.
İyi de yani şuna gelmek istiyorum ben. Nasıl ki işte enflasyonda, bizim bir takım siyasi arenada, seçimlerde, eğitim sistemimizde, sağlık sistemimizde insanların bilmediği, insanların doğru bilmesi gerekenler saklanıyorsa ve algı yönetimiyle, algı operasyonuyla insanlara başka türlü aktarılıyorsa, Süleymaniye Camii bir belgedir. İstanbul sahipsiz değil diyenler, İstanbul böyle sahipleniliyor. İstanbul'un böyle içine ediliyor. İstanbul'un özellikleri böyle peşkeş çekiliyor. Yani o bağışlayan herif her kimse, beyefendi veya insan veya kurum bağışlayacak, neden gitmiş o vakfı bulmuş acaba?
Beyefendi diyelim. Evet. Kişi, evet.
Yani Sayın Bilal Erdoğan Cumhurbaşkanı'nın oğlu olmasaydı o insanlar yine oraya bağışlayacak mıydı?
İlim Yayma Vakfı'nın başkanı Cumhurbaşkanımızın oğlu mu?
Mütevelliyet Başkanı Bilal Erdoğan, İlim Yayma Vakfı'nın, ya vakıf onların artık, tamam onu anladık.
Öyle mi? İlim Yayma Vakfı.
Diyorum ki o vakfın başkanı veya mütevelliyet başkanı veya ilişkide olduğu kişisi Cumhurbaşkanı'nın oğlu olmasa o bağış yapılacak mıydı?
Çok vakıf var değil mi? TÜRGEV. Bir dakika, bu kadar vakıf var. Şimdi İlim Yayma Vakfı da Bilal Erdoğan'a ait. TÜGVA, TÜRGEV.
TÜRKVAV var, TÜRGEV var, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Vakfı var.
Bu kadar çok vakfa ihtiyaç var mı acaba?
<laughs> Ya Türkiye'de şimdi bir takım şeyler yapmak için yani buna prosedür diyoruz biz. Prosedürde vakıf, bugün sizle ben çıksak yola, hayatımızı versek bir vakıf kurmayı boş verin, vakfın üyesi olamayız.
Çok sayıda vakıf kurulmuş. Kuramayız canım.
Çünkü oraya belli şartlarda kabul ediliyor insanlar. Ve vakıflar keşke tabii doğru işler yapsalar. Hani adı ilim yayma ama inşaatla Türkiye gündemine geliyor. Veya adı bilmem öğrencilere ne yapma, başka şeylerle gündeme geliyor. Yine söylemek istemiyorum çok.
Onları konuşuruz bir gün.
Hani taciz olaylarıyla, başka türlü olaylarla da, hırsızlıkla, yolsuzlukla da gündeme gelen vakıflar var. Bu hani Türkiye'nin gerçeklerinden birisi. Ben açıkçası Mimar Sinan <laughs> bugün bu çağda yaşasaydı herhalde bunları çok güzel ödüllendirirdi.
Yani tabii espriler var. Hay Allah, bu Mimar Sinan da gitmiş İlim Yayma Vakfı'nın binasının arkasına cami yapmış diye.
Yanına cami yap.
İşte Nasrettin Hoca'nın torunlarıyız biz.
Şu aklıma çok fıkra geliyor da ben izleyenlerin zamanını almak istemiyorum.
<laughs> Evet. Kaç dakikamız kaldı bu arada?
İnanın bu ülkede Allah akıl sağlığımızı korusun diyorum. Hani tamam bacağımız sakat, korona var, Covid var, başka şey, ama akıl sağlığımız çok önemli ve akıl sağlığımızın bozulması için her şey yapılıyor. Yöneticilerimiz tarafından, medya tarafından, algı yapanlar tarafından. Yani şimdi mesela Espender Hoca'yı dinlerken şok yaşadım gerçekten. Bile bile bir ülkenin iktidarı Dövizi yükseltiyor, faizi yükseltiyor, enflasyon böyle. Ve bu ülke insanları, ya bu ülke ne zor şartlarda nasıl, keşke bir gün burada bir Çanakkale günü yapsak, Sarıkamış etkinliği söyleşisi yapsak, tarih söyleşisi, Mustafa Kemal söyleşisi yapsak da bu insanlar hiç mi tarih okumazlar?
Tabii, tabii. Hayır.
Hiç mi okuduklarından ilham almazlar?
Tarih okusalardı ve tarihi bilselerdi ve şehirlerin dokusunu, tarihi dokusunu bilselerdi, o tuhaf inşaatı oraya yapmazlardı. Tarihi dokuya uygun diye bir de cümle kullanmışlar. Hayır efendim, tarihi dokuya uygun değil. Fotoğrafını görüyoruz.
Tarihi dokuda iskele olmaz Gülgün Hanım. Tarihi dokuda tadilat olur.
Tuhaf bir şey yapılıyor. Evet.
İskeleyi çaktığınız an doku bozulur.
Zaten 50 sene önce o binanın yapılması da oraya bir facia.
Bakın ben Karslıyım. Kars'ın binalarının %80'i 90'ı Osmanlı döneminde Ruslardan kalma ve oradaki tarihi dokuyu gitsin o tweet atanlar ve o vakıf yöneticileri lütfen tarihi dokuya baksınlar.
Ruslardan kalmadır çoğu. Biliyorum. Ben de yaşadım orada. Tarihi doku nasıl korunur?
Kars'ın bugün bütün üniversiteleri, bütün resmi kurumları, bir tane üniversite var gerçi, valilikleri, belediyesi, tarihi binalarda birçok otel de var.
Evet.
Gitsinler, tarihi doku nasıl saklanıyor? Neden? Henüz daha oralara rant paylaşımı gelmemiş, rant kavgası gelmemiş.
Şimdi şöyle bir şey vardır değil mi? Camilerin bilmem kaç metre ötesine kadar işte içkili lokanta olamaz, o olamaz, bu olamaz diye bir düzenleme var. Aslında tarihi değerdeki bütün o bize mirasımız bunlar, bize miras bunlar. Bir daha Mimar Sinan'ı nereden bulacağız? Öyle değil mi?
Gülgün Hanım, bu
Bu binaların etrafına hiçbir şey yapılmamalı. Belki 100 metre, 200 metre yakınına kadar hiçbir şey yapılmamalı ve hakikaten o silüeti kapatacak yükseklikte binalar yapılamamalı.
bakın ben size çok ironik bir şey söyleyeyim. Türkiye'de öyle ekipler var ki vakıflara ulaşan, vakıfların kayıtlarına, vakıfların mallarına nasıl el koyabiliriz, nasıl şekil değiştirebiliriz, bu vakfı nasıl başka yere bunlar oluyor.
O da mı oluyor yani?
Ben size bugün İlim Yayma Cemiyeti Vakfı, İlim Yayma Vakfı ve her neyse, bina bana geldi, harika. Bunu da tadilat yapayım, bu da harika. Niye iskele dikiyorsun? Niye 5 kat daha fazla inşaat yapıyorsun? Yani o 5 katta senin vakfının belki
Siz bu binayı gördünüz mü?
gördüm.
Yapılan binayı, inşaatı.
Yani Benim bugün
Bir de kapatmıyor diyorlar ama bal gibi kapatmış her şeyi.
dediğim gibi sosyal medyaya yansıdı. Muhabirim şimdi o bölgede, orayı güzel işleyeceğiz.
O kubbeleri kapatmış. Evet. Süremiz de bitti.
Kimden alındı, ne oldu?
Ne çabuk bitiyor.
Üzgünüm. Yani bu yaşa, bu imkanlarla, bu yöneticilerle geldik. Bundan sonra ne yapacağız?
Çok çok üzülüyorum. Kaldırımların yüksekliği ülkelerin medeniyetini gösterir derler. Biz de kaldırımlara tekrar merdiven koyup çıkmak lazım. Böyle böyle kaldırımlar. Medeni ülkelerde kaldırımlar üç parmağı geçmiyor bile.
Üç parmak olunca o kaldırımların hepsinin başına arabalar yanaşır.
Araba dikiyorlar.
Gülgün Hanım yapmayın, gözünü seveyim.
Bisiklet yollarına çöp kutuları koyuyorlar. Toplumsal bilinç çok önemli. Şu güzel ülkeyi sevelim ve perişan etmeyelim. Sevgili Mehmet Mert, geçmiş olsun. Birlikte olduk bu hafta.
Size de efendim çok teşekkürler.
Skype'la değil artık canlı canlı.
Haftaya.
Haftaya buradayız.
Haftaya belki konumuz olur. Belki başka şeyler konuşuruz umarız.
Sürpriz olsun.
İyi şeyler konuşalım biraz da.
İyi şeyler, güzel şeyler konuşalım.
İyi günler, iyi haftalar.
Değerli izleyicilerimiz, yarın biliyorsunuz Cuma, çok değerli ilahiyatçı Cemil Kılıç bizle birlikte olacak. Yarın görüşmek dileğiyle saat 14'te esen kalın. Çok teşekkür ederim.
Cemil Hocama bu işleri de sorun. Bunların <laughs> bu cami yanına inşaat yapanların günahı sevabı.
Soracağım. <laughs> Soracağız. Hoşça kalın değerli izleyiciler.
Artık körelmiş bıçaklarla uğraşmayın. Mutfağınızdaki işe yaramayan sıradan bıçakları kaldırıp atın. İşte tüm dünyada satış rekorları kıran Copper Chef bıçak seti. Copper Chef bıçak setimiz bir adet çok amaçlı profesyonel mutfak bıçağı ve bir adet ekmek bıçağından oluşmaktadır. Bakın şu an ekranda görüyorsunuz. Bıçaklarımızla önce teneke kutuyu kesiyoruz, sonra domatesi. Keskinliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. İster doğrayın, ister jilet gibi dilimleyin. İşte bütün dünyada milyonlar.